Yahudi ve Hristiyan rivayetleri ile hadis kitapları arasındaki birebir benzerlikler. Müslümanların sahih kabul ettiği birçok rivayetin Yahudi Talmud'u ve Hristiyan apokrif kitaplarında yer alan anlatılarla aynı olduğu, bizzat İslam alimlerince de İsrailiyat olarak kabul edilir. Aşağıda kaçacak hiçbir kapı bırakmayan hem Yahudi ve Hristiyan kaynağı hem de İslami kaynak delili bulunan örnekler veriyorum. Adem'in boyu, Yahudi Midraşı ile Buhari'deki aynı rivayet, Yahudi kaynağı. Midraş Rabbah, Tekvin bölümünde Adem'in çok uzun, devasa bir yapıda yaratıldığı anlatılır. İslami kaynak. Sahih Buhari, Enbiya bölümü birinci hadis. Allah Adem'i yarattı, boyu altmış zira idi. Sonuç, aynı antropoloji, aynı dev boy anlatısı. Kur'an'da geçmeyen bu detay, Yahudi Midraş'ındaki anlatıyla birebir örtüşür. Çamurdan kuş, apokrif Hristiyan İncil'inden tefsirlere geçiş. Hristiyan kaynağı, Thomas'ın Bebeklik İncil'i olarak bilinen apokrif kitapta, İsa'nın çocukken çamurdan on iki kuş yapıp onlara üfleyince canlanıp uçması anlatılır. İslami kaynak. Kur'an yalnızca çamurdan kuş şekli yapma ve üfleme motifini verir. Sayı ve ayrıntı yoktur. Ancak Taberi ve Kurtubi tefsirlerinde apokrifteki gibi on iki kuş, Şabat günü şikayet eden Yahudiler gibi detaylar aynen yer alır. Sonuç, aynı hikayenin detayları Hristiyan apokrifinden tefsirlere sızmıştır. Kabir sorgusu, Talmud ile Tirmizi'deki aynı yapı, Yahudi kaynağı. Talmud'un Berahot ve Şabbat bölümlerinde ölünün yanına iki meleğin geldiği ve kişiyi sorguya çektiği anlatılır. İslami kaynak. Tirmizi Cenazeler bölümü yetmişinci hadis. İki melek gelir, Münker ve Nekir, ölüye Rabbin kim diye sorar. Sonuç, model, işleyiş, sahne aynı. Yalnızca melek isimleri değişmiştir. Kıyamet borusu Talmud ile Tirmizi ve Ahmet'teki aynı inanç, Yahudi kaynağı. Talmud'un Roş Haşanah bölümünde meleklerin kıyamet borusu üflemesinden bahsedilir. İslami kaynak. Tirmizi Kıyamet bölümü dokuzuncu hadis. Ayrıca Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde de geçer. Sonra İsrafil üfleyecektir. Sonuç, Kur'an'da İsrafil adı yoktur. Detaylar Talmud ile aynıdır. Davud ve Batşeba hikayesi, Tevrat'taki skandalın tefsirlere aynen girmesi. Yahudi ve Hristiyan kaynağı. İkinci Samuel kitabında Davud'un evli bir kadına göz koyduğu, kocasını savaşta öldürttüğü ve kadını aldığı açıkça anlatılır. İslami kaynak. Kur'an bu skandaldan hiç bahsetmez. Ama Taberi, İbn Kesir ve Zemahşeri gibi erken dönem müfessirler Tevrat'taki hikayenin neredeyse aynısını rivayet olarak nakleder. Sonuç, bu olayın İslami rivayetlere kaynağı Tevrat rivayetleridir. Sonradan alimler bunları İsrailiyat olarak nitelemiştir.
Yedi kat gök, Talmud ile Miraç rivayetlerinin aynılığı, Yahudi kaynağı. Talmud Hagiga bölümünde yedi göğün isimlerini, meleklerini, kapıcılarını ve düzenini ayrıntılı şekilde anlatır. İslami kaynak. Sahih Müslim'in iman bölümünde ve Sahih Buhari'nin yaratılış bölümünde geçen Miraç hadislerinde yedi kat göğe çıkış, her katta bir peygamber ve kapıcı melekler anlatılır. Sonuç, Kur'an yalnızca yedi gök der. Ayrıntı yoktur. Ayrıntılar Talmud'daki kozmolojiyle aynıdır. Cin yoldaşı Hristiyan demonolojisi ile Müslim'deki rivayet. Hristiyan kaynağı, Hristiyan manastır literatüründe her insanın yanında kötücül bir ruhun bulunduğu, kişinin düşüncelerine müdahale ettiği anlatılır. İslami kaynak. Sahih Müslim, Münafıklar bölümü on birinci hadis. Her insana bir cin yoldaşı verilmiştir. Sonuç, Kur'an'da geçmeyen bu detay, Hristiyan demonolojisinin İslami rivayetlerdeki karşılığıdır. Yusuf'un kuyusu, Midraş'taki hikayelerin tefsire geçmesi, Yahudi kaynağı. Midraş Rabbah'ın Tekvin seksen dördüncü bölümünde Yusuf'un atıldığı kuyunun yılanlarla dolu olduğu gibi efsanevi detaylar bulunur. İslami kaynak. Taberi, Kurtubi ve diğer erken dönem müfessirler bu Midraş detaylarını rivayet olarak tefsirlerine ekler. Sonuç, Kur'an sade anlatır. Tefsirler Midraş'tan alınmış hikayelerle süslenmiştir. Harut ve Marut, Yahudi apokrifleri ile tefsirdeki aynı efsane. Yahudi kaynağı. birinci Hanok kitabında Şemyaza ve Azazel adlı iki meleğin yeryüzüne inip kadınlarla ilişkiye girdiği ve bunun büyük bir günaha sebep olduğu anlatılır. İslami kaynak. Taberi, Bakara yüz ikinci ayetin tefsirinde aynı hikayeyi Harut ve Marut adıyla neredeyse birebir ayrıntılarla nakleder. Sonuç, bu hikayenin kaynağı vahiy değil, Yahudi apokrif literatürüdür. Genel sonuç, yukarıdaki örnekler Müslümanların sahih, hadis veya güvenilir rivayet diye aktardığı birçok bilginin aslında daha eski Yahudi ve Hristiyan sözlü geleneklerinden İslami literatüre taşındığını açıkça göstermektedir. Bu nedenle sormak kaçınılmaz hale gelir. Eğer hadisler dinin vazgeçilmez ikinci kaynağıysa, Yahudi Talmud'u ve Hristiyan apokriflerinde bulunan bu rivayetlerle birebir örtüşmeleri nasıl açıklanacak? Kur'an'ın anlatmadığı bu ayrıntılar hangi vahye dayanıyor?